Evet, yine Hüseyin Bey. Eli boş durmuyor hiç. Yine başlamış
Kolay gelsin babacığım.
Sağ olun.
işe. Kolay gelsin Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Gördüğün gibi bahçe bellemekle uğraşıyorum.
Yani hiç mi boş durmayacaksın, hiç mi dinlenmeyeceksin sen?
Patates çıktı patates.
Boş durmakla olmuyor bu işler. Bunları tekrar gömeceğiz. Bunlar küçük daha. Seneye nasip olursa seneye yiyeceğiz inşallah.
Evet.
Ama yaz boyu sulamamak sıkıntı olmuyor mu patatesler için?
Yok, onda bir şey olmaz. Üzerinden kış geçeceği için herhangi bir sıkıntı olmaz.
Baba şu tam parçalayamadın ama onun içinde var. Bak onu bir önceki aynen.
Patates vardı.
Önemli değil, onlar küçük küçük.
Patates var.
Onlar kış geçtikten sonra Nisan'da, Mayıs'ta tekrar onları toplayacağız. İnşallah o zamana büyüyecek. Bizim yiyeceğimiz hale gelecek.
İnşallah.
İnşallah. İyi bakalım. Bayağı da bellenecek yeriniz var bahçede. Allah.
Daha yeni başladık bismillah.
Evet. Ama
Kolay gelsin diyelim o zaman biz.
Tamam. Şimdi bu yerde görmüş olduğunuz siyahlık da odun, buradaki çölü çöpü ufağı defeye yaktık. Artı odun parçaları yandığı için bu toprağa gerçekten bir vitamin oluyor. Onun için de toprakla karıştırmak istiyorum bunu. Bu karıştığı zaman bir vitamin haline alıyor. Köy yerinde oturuyorsanız elinizdeki hiçbir şey artık değildir. Yediğinizin, içtiğinizden ne varsa bu toprağa atıyorsunuz, kapatıyorsunuz. O bahara ara içinde zaten kaybolup gidiyor. Bunun için de köy yerinde çöp çıkma olayı yok.
gübre oluyor.
Sadece plastik hariç.
Hüseyin Bey belleme işini bırakmış. Tavuklarını besliyor.
Ya bunlar benim kızlarım. Bunları beslemesen olur mu? Aferin kızım. Oğlum. Al oğlum.
Görüyorsunuz mu? Azıcık bile ekmek kırıntısı bile hayvanlara. Bak bak benim ayağımın altındakine bak. Kucak istiyor. Ne istiyor bu? Neredeymiş? Heh, kızım. Bu kucağa gelir. Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Bir çuval un aldık. Ekmeklik un. Onu elekle eleyip temiz kovamın içine basacağım ki tam ağzı da kapaklı.
Bir şey söyleyeceğim. Elemeye gerek var mı?
Elemeye gerek
Yani pislik falan mı çıkıyor içinden?
hiç çıkmıyor. Ama elemeden de konmuyor. Her ihtimale karşı bu un eleğiyle ondan sonra böyle koyarak da eleyip un kovasının içine basıyorum. Elime temiz, ağzı da kapaklı olduğu için ekmek yapacağım zaman, börek yapacağım zaman hazır geliyor. İçine börtü böcek girdi mi girmedi mi diye düşüncem olmuyor. Gördüğün gibi böyle. Neredeyse bu kova bir çuval unu alıyor.
Neredeyse mi?
Evet. Yaklaşık bir çuval unu alıyor. Çünkü şöyle elimle de bastırıyorum ki sıkı sıkı alsın diyerekten. Sonra da ağzını kapatıp serin bir yerde, güneş görmeyen bir yerde muhafaza ettim mi un bitene kadar
Bir sıkıntı olmuyor.
herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Tamam o zaman sana kolay gelsin. Biz biraz babama bakmaya gidiyoruz.
İyi bakın bakalım.
Bize bir bakar mısın? Çok sevimlisin. Elin yüzünden olmuş.
Evet, elim yüzüm bunun içindedir. Biraz sonra tertemiz gözükürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz. Sen
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim.
niye şimdiden yapmaya başladın bu işi?
Kışa yumuşak kestim. Üzerine akan yağan karın ve yağmurun suyunu altına alabilsin. Daha yumuşak olsun diye. Biliyorsunuz yağan her yağmur, her kar gübre görevi görür. Bu gübre gübreden tam olarak alınması gerekiyor. Bu şekilde olursa beton etkisi yapıyor. Toprak içine kar ve yağmur suyunu içine emmiyor. Bu şekilde yumuşak olduğundan emiyor.
O zaman şu tarafta şey böyle şey olur. Kar daha çabuk tutar.
Tutmuyor.
Tutmaz mı?
Hayır. Yine aynı ölçüde ama kar erimeye başladığı zaman yavaş yavaş burası emiyor onun suyunu.
Ha,
Burası da emmiyor. Buradan akıp gidiyor.
anladım.
Onun için karın suyunu emsin, daha verimli bir toprağa kavuşabilirim diye bu şekilde yapıyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün de bu kadar. Hayırlı akşamlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın.